Selamünaleyküm. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi zorunlu trafik sigortası ile ilgili hiç kimsenin aklına gelmeyecek ve de şu anda mahkemelik bir olaydan bahsetmek istiyorum. Çünkü hepimiz aracımızı alıyoruz, satıyoruz ve bu araç alım satımlarında zorunlu trafik sigortasını 15 gün kestirmezsek karşı tarafın sigortasından faydalanma şansımız var. Eğer ki biz aracımızın sigortasını iptal ettirdiğimiz halde aracı sattıktan sonra başımıza neler gelebilir? İşte yaşanmış bir hikaye, şu anda mahkemelik, hep birlikte videomuzda izleyelim ve bizim de başımıza gelirse bu konuyla ilgili neler yapacağımızı düşünelim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Arkadaşlar çoğumuz bilebiliyoruz ya da bilmeyen arkadaşlarımız var. Şimdi aracınızı sattık. Sattıktan sonra aracın satış belgesiyle birlikte trafik sigortacımıza satış belgesini attığımızda aracımızın sigortası iptal edilmiş oluyor ve kalan para bize iade ediliyor. Şimdi biz aracımızın sigortasının iptal edildiğini zannediyoruz. Fakat yasadaki şu boşluk bizim aracımızın sigortası iptal edilse dahi hala bizim üzerimizde görünüyor. Yani karşı taraf 15 günlük yasal boşluktan faydalanıp sigorta kestirmeyip araca binerse bizim sigortamızı kullanmış oluyor. Şimdi burada bizim yasal sorumluluğumuz ne? Biz aracımızı satmışız, sigortamızı da iptal ettirmişiz. Bu olayla ilgili yaşanmış bir mahkemelik olay var. Şimdi bu mahkemelik olay mahkeme sürecinde olduğu için etkilememesi için ben kişi ve kurumların isimlerini kullanmadan kendi şahsım üzerinden ilerleyeyim. Siz aracınızı satıyorsunuz. Sattıktan sonra o tarih ve o saatten itibaren de aracınızın trafik sigortasını iptal ettiriyorsunuz. Bu iptalden dolayı da kalan paranızın iadesini alıyorsunuz. Buraya kadar her şey normal. Fakat aradan bir yıl geçiyor. Bir yıl sonra size bir icra dosyası geliyor. Yani 100 bin liraya sattığınız araca 600 bin TL icralık bir dosya geliyor. Tabii ki şaşırıyorsunuz. Yani sizin aracınızın 6 katı kadar bir icra davası geliyor. İcra dosyası geliyor. Diyorsunuz ki yani bu nasıl olabilir? Ben aracımı sattım. Ben aracımı sattıktan bir hafta sonra araç kazaya karışıyor. Ben trafik sigortamı iptal ettirdim diyorsunuz. Fakat yasadaki boşluk işte buradan başlıyor arkadaşlar. Yani 15 gün karşı tarafta sizin trafik sigortanız geçerli oluyor. Şimdi aracı alan arkadaş, sizden alan arkadaş bir zincirleme trafik kazasına karışıyor. Bu trafik kazasında normalde, yani normal bir kaza olsa sizin trafik sigortanız bu aracın hasarını ödeyebilirdi havuzdan. Fakat bu kazada ölmeli, yaralanmalı bir trafik kazası ve de sizin aracınızı, sattığınız aracı kullanan kişi alkollü. Yani burada trafik sigortası devreden çıkıyor. Ben alkollü diyor, ödeme yapmam.
İşte yine yasadaki boşluk aracın ruhsat sahibine değil de o anki yasal trafik sigortası kimin üzerine ise onun üzerinden mahkeme dava açıyor. Yani siz hiç olayın içinde değilsiniz. Sizin hiç olayla alakanız yok. Siz aracı sattığınız kişiyi tanımazsınız. Aracı trafik sigortası kestirip kestirmediğini bilmezsiniz. Ama size sonradan bir yıl sonra aracınızın 6 katı kadar bir ceza ile karşı karşıya gelebiliyorsunuz. İşte bu yasadaki boşluktan dolayı. Şimdi arkadaşlar bu akıla mantığa sığacak bir olay değil. Bu ancak Türkiye'de yaşanabilecek bir olay. Şimdi bu konuyu ben daha önceleri bu olayı öğrenmeden önce her zaman kafamda bir tasarlamışımdır. Çünkü bizim mesleğimiz bu. Biz bu işi yapıyoruz. Yani biz araç alıp satarken ya da bizim aracımızı bir başkası kullanırken bizim trafik sigortamızdan nasıl faydalanır? Bu nasıl olacak? Eğer kazaya karışırsa bizim sigorta indirimimiz hasarsızlık indirimimizi etkileyecek mi diye düşünüyordum. Fakat bırakın hasarsızlık indirimini etkilemeyi, gerçekten bizim bütün servetimizi, bütün paramızı alabilecek bir kazaya karışırsa başımıza bu işler de gelebiliyormuş. Sizin bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Bu yasadaki boşlukla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bu gerçekten trafik sigortasının 15 günlük süresi kalksın mı? Bence kalkmalı. Yani aracını alan, satan, aldıktan sattıktan sonra trafik sigortasını kestirsin. Zaten trafik sigortalarında şu anda taksit imkanı da var. Neden trafik sigortasını şimdi yaptırmıyor da 15 gün sonra yaptırıyor? Yani 15 gün sonra ne değişecek? 300 bin liralık, 400 bin TL'lik araba alıyorsunuz. Fakat 1500-2000 liralık trafik sigortasını yaptırmaktan kaçınıyorsunuz. Bunun yasal olarak sorumlusu 15 gün, ben neden olayım? Bu videoyu yayalım, daha çok kişinin izlemesini sağlayalım ve trafik sigortasındaki 15 gün yasal sürenin kaldırılmasını isteyelim. Gerçekten bu bizim başımıza da gelebilir. İnşallah bu konuya geçen amca, yaşlı bir amca, belki haberlerde, internette araştırırsanız bulabilirsiniz. İsteyene linkini de atmaya çalışırım. Biz de bu olayın başımıza gelmemesi için gerçekten bir Twitter'da ya da bir yerde bir yayın yapalım. Konunun bizim de başımıza gelmemesi için yorumlarınızı bekliyorum. Bu 15 günlük yasal süre kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı? Arkadaşlar ikinci el piyasası ile ilgili kısa bilgi vereyim. Daha sonra bu konuyla ilgili detaylı bir video yapacağım. İkinci el piyasasında şu anda ikinci el satışları durgun. Esnafın telefonu çalmıyor. Ekspertiz firmalarına çok da araç gelmiyor. Ekspertiz firmalarından da bahsedeyim. Nasıl bir anda galericiler patates gibi çoğalmışsa işte şu iki senede de çoğu bu ekspertizle ilgili olmayan kişiler de ekspertiz firması açarak bir anda çoğalmışlardı. Bunların birçoğu kapanacak. Hatta şu anda yeni bir ekspertiz firması açıldı. Bu firmada aracın MR'ını çekiyor. Yani siz aracınızı götürdüğünüzde aracın tüm kaporta aksamını Sizin MR filmi gibi çıkarıp oksitlenmeye kadar her şeyini biliyor. Yani bu böyle giderse bu konuyla ilgili olmayan ekspertiz firmaları da kapanacak. İkinci el piyasasında durgunluk ne kadar sürer? Çok fazla sürer mi? Sıfır araçlara zam geliyor. Fakat ikinci elde minik de olsa küçük indirimler söz konusu. Hangi araçlarda ne kadar indirim var? İşte bunlarla ilgili detaylı bir video hazırlıyorum. O da bu videodan sonra yayına girecek inşallah arkadaşlar. Çünkü araştırmalarım devam ediyor. Her zaman sürekli aynı şeyleri size yapıp tekrar tekrar izlettirmek istemiyorum. Aradaki mesafeyi biraz fazla tutmak istiyorum ki sürekli aynı şeyler olmasın. Çünkü benim kanaldaki amacım size bu kanaldan benim para kazanmam değil, size daha detaylı net bilgiler verebilmek. Mesleğim var arkadaşlar. Ben bu mesleğimi sürdürüyorum. Buradan da size net bilgiler verip sizin doğru bilgilendirilmenizi sağlamaya çalışıyorum. Onun için benim buradan bir gelir ya da para kazanma gibi bir niyetim yok. İşte bu trafik sigortasındaki yasal boşluğu da bunun için anlattım arkadaşlar. Yani bilgilenelim. Ben ne öğreniyorsam bilmeyen arkadaşlar olabilir. Belki siz biliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onun için de bu gibi yayınları da aralarda yapmak istiyorum. Herkes bu konu hakkında bir bilgi sahibi olsun. Bizim başımıza gelmiyor, gelmeyecek anlamına gelmez. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınız ve like'larınız her zaman benim için yön verici olmuştur. Şimdiden Allah'a emanet olun. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.